Merhabalar, Doktor Kaplan Baha Temizgönül ben. Genel cerrahi uzmanıyım. Obezite cerrahisi yapmaktayız. Herkese hayırlı Ramazanlar. Ramazan geldi. Bu bölümde de sizlerle Ramazan'da sağlıklı beslenme ve oruç tutma, obezite cerrahisi yani mide küçültme ameliyatları sonrası oruç tutmanızda bir zarar var mı, oruç tutabilir misiniz? Bunları konuşmak istiyoruz. Şimdi Ramazan ayında beslenme dediğimiz zaman akla tabii ki oruç geliyor ama özellikle iftar ve sahur arasını iyi değerlendirerek beslenme dengemizi bozmamamız çok daha önemli. Ben buna küçük bir giriş yapacağım ama daha sonra beslenme uzmanımız Sayın Selvi Nur Patçı özellikle sağlıklı beslenme ve mide küçültme ameliyatı gibi obezite cerrahisi sonrasında hastalarımızın oruç tutarken nelere dikkat etmesi gerektiğini benden sonra anlatmaya başlayacak. Şimdi hepimiz iftar ve sahur arasını bir şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz ama en önemli bizim dikkatimizden kaçmaması gereken nokta şudur. Mümkün olduğu kadar beslenmede sıvı dengesine dikkat etmemiz lazım. Çünkü hem günler uzun, oruç tutulacak saatler uzun, hem de bu yemekten sonraki rehavetle unutuluyorsa özellikle su içmek gibi bizi sıvıya doyuran şeyler, su, ayran, çorba, çay türevi şeyler, biz mümkün olduğu kadar sıvı ihtiyacımızı bunlarla karşılıyoruz sağlıklı olarak. Böylelikle bizim iftar ve sahur arasında aldığımız sıvıların miktarı direkt olarak ertesi günkü vücudumuzun durumuna yansıyor. Yani şunu demek istiyorum. Mümkün olduğu kadar hafif bir iftar sofrasında bol sıvı alarak günümüzü hem daha rahat geçirmemizi hem de ertesi günde vücudumuzun durumuna katkıda bulunmamızı sağlayabiliriz. Bardak sayısı olarak hesaplamak isterseniz kiloya göre değişmekle beraber kabaca altı sekiz bardağın altına düşmemeniz gerekiyor sıvı alırken. Burada bunu sayarken çay, çorba, su, ayran gibi sıvıları sayabiliyorsunuz. Meşrubat isteyenler meşrubat da sayabilirler. Fakat kahve ve çay ağırlıklı gidecekse bunu biraz daha arttırmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü bunların idrar söktürücü, vücuttan sıvıyı uzaklaştırıcı etkisi var. Yediğimiz besinlerin dengeli kısmında protein kısmına dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle iftar saatinde aldığımız proteinlerin hafif bir ağırlık ve uyku hissi getireceğini unutmamamız gerekiyor. O yüzden iftar sofrası mümkün olduğu kadar hafif başlayıp aralar vererek, mümkün olduğu kadar sıvımıza dikkat ederek, suyumuzu bolca içerek değerlendirmemiz bizim için daha uygun oluyor. Şimdi oruç tuttuğumuz zaman vücutta görülen olumlu değişiklikler bize e, orucun sağlığımıza getirdiği katkılar olarak faydalar sağlıyor. Bunlar nedir diye bakarsak vücudumuzun metabolizması farklı bir şekilde biz bu oruç döneminde programlıyoruz. Yani on iki saatten uzun süreli açlıklar vücutta ciddi değişiklikler getiriyor. Karaciğerdeki fazla yağlanmanın azalmasından, karaciğerdeki glikojen depolarının yenilenmesinden, kan şekerimizin düzenlenmesinden, kan basıncımızın düzenlenmesinden ve gerekirse bağırsak alışkanlıklarının düzenlenmesine kadar giden bir sürü olumlu etki sağlamakta.
Zaten e, akşam saatlerinde yemeyle beraber vücutta bir metabolizma değişikliği görülüyor. Bu da e, ileriki dönemlerde vücudumuza olumlu bir yatırım olarak geri geliyor. Nedir bu olumlu yatırım? Şimdi normal beslenme düzeninde özellikle şekerden ve proteinden zengin beslenirken kandaki büyüme faktörleri, insülin benzeri büyüme faktörü dediğimiz faktörler artmakta. Bunlar bizim dokularımızın, organlarımızın büyümesini sağlarken karaciğer yağlanması ve ileride kanser gibi olumsuz sebeplere de, sonuçlara da sebep olabiliyor. Böylelikle bizim bu metabolizmada değişiklik sağlayacak on iki saatten uzun süreli açlıklarımızda bu büyüme faktörlerini düzenleyip ileride hem karaciğer yağlanması hem kanser öncüsü durumlardan kurtulmamız mümkün olabiliyor. Şimdi e, konunun diğer kısmına gelecek olursak Ramazan ayında obezite cerrahisi sonrası, yani mide küçültme, tüp mide, mide bypassları, şeker hastalığı ameliyatı sonrası olan hastalarımız, mide balonu olan hastalarımız oruç tutabilirler mi? Ya da ne zaman oruç tutmaya başlayabilir? Biz genel olarak hastalarımıza ilk takvim yılı içerisinde oruç tutmalarını önermiyoruz. Çünkü hasta hızla kilo vererek ideal kilosuna ulaşacağı için o dönemde beslenmesinin oturması yaklaşık altı dokuz ayı buluyor. Aynı takvim yılı içerisinde dememiz sebebi bu. Yani dokuz on iki ay sürecince hastamızın beslenmesini oturtması yeni yeni alışkanlık haline dönmeye başladığı için hastamız ilk sene zorlanıyor. O yüzden mide küçültme ameliyatı olan kendi hastalarıma ilk sene oruç tutmalarını tavsiye etmiyorum. Bu konuda herkes kendi ameliyat olduğu doktorundan daha detaylı bilgi alacaktır. Çünkü hepimiz kendi takip ettiğimiz hastalarımızın durumunu daha iyi biliyoruz. O yüzden mutlaka diyetisyeninize ve doktorunuza danışarak e, obezite cerrahisi sonrası oruç tutabilir miyim sorularını gündemde tutun. Peki ilk takvim yılından sonra ne oluyor? Hastalarımız ideal kilosuna ulaşıp beslenme düzenini daha da oturttukları için sonrasında iftar ve sahur arasında daha verimli değerlendirebilir hale geliyorlar. Böylelikle iftar ve sahur arasında yaklaşık altı sekiz bardak sıvısını rahatlıkla tüketebilen, protein ve karbonhidrat içeriğini dengeli bir şekilde ayarlayan hastalarımız genellikle Ramazan döneminde oruç tutarken sıkıntı çekmiyorlar. Bunun detaylarını diyetisyenimiz Selvinur Patçı size uzun uzadıya anlatacaktır. Teşekkürler.
Merhabalar, ben bariyatrik cerrahi diyetisyeni Selvinur Patçı, ekibin bariyatrik cerrahi diyetisyeniyim. Bildiğiniz gibi şu anda Ramazan ayındayız ve bana en çok sorulan sorulardan birisi de acaba mide küçültme ameliyatı olduktan sonra oruç tutabilir miyim? Bugün bunu konuşalım. Bakalım mide küçültme ameliyatı olanlar oruç tutabiliyor mu? Tutabiliyorsa ne zaman başlıyor? Nelere dikkat etmeli? Şimdi mide küçültme ameliyatı olduysanız eğer belli başlı bir beslenme sistemimiz olduğunuzu zaten biliyorsunuz.
Mide küçültme ameliyatından sonra bizim önerdiğimiz ve istediğimiz şey küçük porsiyonlar şeklinde ve sık sık beslenmeniz. Bizim için bu çok önemli. Ayrıca diğer altın kurallardan birisi olan sıvı alımınızın çok güzel olması ve protein alımınızın da güzel olması. Bundan kastım ne? Sizin günde sıvı tüketiminiz iki iki buçuk litrenin altına düşmemeli ve proteininiz de, protein alımınız da altmış ve seksen gramın altına düşmemesi lazım. Eğer siz bu iki şartı sağlayıp ve mide küçültme ameliyatınızı birinci yılınızı tamamlıyorsanız siz artık oruç tutabilirsiniz demek. Ama nasıl? Tabii ki de gü-, güzel kilo verdik ve ameliyatınız ol-, olduğunuz için güzel kilo verdiniz. Belli başlı, e, birkaç noktaya dikkat etmemiz gerekiyor. Burada tabii ki de ben diyetisyeniniz olarak size her zaman destekliyor olacağım. Size gü-, güzel beslenme programları, sizin sevdiğiniz ve tüketebileceğiniz şeyleri size, e, bir Ramazan be-, sa-, Ramazan'da sağlıklı beslenme programı olarak gönderiyor olacağım. Şimdi bunu genel olarak bakarsak şu şekilde oluyor. Birinci ayımızı doldurduk ve sıvı alımımız çok güzel dedik, iki iki buçuk litre. Protein alımımız gene çok güzel, altmış ve seksen gram arasında. Artık Ramazan ayındayız ve oruç tutmak istiyoruz. Peki nasıl olacak bu? Öncelikle siz oruç tutmak istiyorsanız sahur ve iftar arasında zaten iki iki buçuk litre sıvıyı tüketmemiz gerekiyor. Bu neden önemli? Bu hepimiz için çok önemli. Sadece sizler için değil. Ee, eğer vücudumuz dehidrate olursa, yani susuz kalırsa, baş ağrısı, konsantrasyon prob-, problemleri, yorgunluk, bunlar hepimizde görülebilecek şeyler. O nedenle vücudumuzu olabildiğince susuz bırakmamaya özen gösteriyoruz. Bu bir. İkincisi, protein alımı çok çok önemli dedik. Neden? Çünkü hepimizin bildiği gibi sahur ve iftar arasında yaklaşık on altı on yedi saatlik bir açlık söz konusu. Şimdi zaten bu, bu ameliyat olmamış insanlar için zor bir durum ve siz ameliyat olduktan sonra sizden istediğimiz neydi? Küçük porsiyonlar ve sık sık beslenmeniz, ara öğünlerinizin olmasıydı. Bu nedenle bunlar çok önemli. İftar ve sahur arasına ek olarak bir ara menünüzün daha olmasını istiyoruz sizden. Tabii ki de bu sizin tolere edebileceğiniz bir şey olduğuna özen gösteriyoruz. İftarda yine diyetisyeninizin ve doktorunuzun takibinde yine size belirtilen ölçülerde hurma, zeytin, tuz, e, bu tür yiyeceklerle orucunuzu açabilirsiniz. Ya da yudum yudum sula, suyla beraber açabilirsiniz. Buradaki önemli şey katı ve sıvı ayrımına dikkat edeceğiz. Yani bir su içtiğimiz zaman on on beş dakika ara vereceğiz. Sonra katı almaya devam edeceğiz. Bunlardan sonra on on beş dakika ara verdik çünkü on, on altı saatlik, on altı on yedi saatlik bir açlık durumu söz konusu. Bir anda vücuda yüklenmiyoruz. Dinlene dinlene sakin bir biçimde yemeğe devam ediyoruz. Sizi eğer severseniz, tabii ki de bu sizin sevdiğiniz ve istediğiniz şeyler olacak şekilde bir küçük kepçe çorbayla devam edebiliriz. Yine on on beş dakika ara verip yine diyetisyeninizin belirlediği bir ölçüde E, belirlenen ölçüler şeklinde et, balık, tavuk olabilir, yanına salata olabilir, ayran olabilir, bulgur pilavı olabilir, pirinç pilavı olabilir. Tabii ki de bu size diyetisyeninizin belirttiği miktarlarda olacak. En çok sorulan soru, hiç mi pide yiyemiyoruz? Elbette ki yiyebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi bunlar sizin ve benim, e, aramızdaki hani kilo veriminize bağlı ve beslenme programınızı takip takibinize bağlı olarak değişiyor. Çok güzel kilo veriyorsunuzdur ya da istediğimiz kiloyu koruyorsunuzdur deriz. Bir avuç içi büyüklüğü kadar pideyi yiyebilirsiniz. Ama, e, hani bu tamamen sizin ve benim aramızdaki takibe bağlı bir şey. Yine iftarımızı yaptık. Sahura gelmeden önce bir ara öğün olsun istiyoruz. Bu ara öğünün sizin sevdiğiniz bir şey olmalı ve protein ağırlıklı olsun ki sizi tok tutsun ve gün içinde aç kaldığınız için sizi toparlasın istiyoruz. Bir sade, bir bardak sade kefir olabilir, sevmezseniz eğer ayran olabilir, bir sade yoğurt olabilir, üstüne birazcık çilek ya da biraz muz, yoğurtlu bir kendinizin hazırlayacağı meyveli bir yoğurt olabilir. Onun dışında iftar, if, e, sahura geldiğimiz zaman da yine burada en önemli şey sıvı alımı olacak. Bol bol sıvımızı alıyoruz. Eğer severseniz bizim en önerdiğimiz şey tokluk hissini de sağlamak için ve protein alımınızı da karşılaması için bir, bir adet haşlanmış yumurta. Her zaman haşlanmış değil. Bazen dediğim gibi bu sizin kalori alımınıza ve takibinize bağlı olarak omlet tarzında olabilir, menemen tarzında olabilir. Bu şekilde de tüketilebilir. Yanına yine belirlenen ölçülerde çavdar, tam buğday, tam tahıl gibi lifli gıdalar, gıdalarla beslenirsiniz. Hem sindirim sisteminizi destekler, kabızlığı önler hem de size tokluk sağlar, vücudu toparlar. Yine bunun yanında söğüş, salatalık, domates tarzında yiyecekleriniz de olabilir. Sağlıkla kalın.